Merhabalar. Okul öncesi çağdaki çocuğunuz zaman zaman sizin yanınıza gelip size güvendiği ve sizi sevdiği için sizinle birlikte uyuyor olabilir. Ama bu bir devamlılık haline dönüştüyse, yani bir alışkanlık haline geldiyse bunun çözülmesi gerekir. Bunun için de bazı önerilerde bulunacağım. Ama önce şunu söyleyeyim, çocuğunuzun neden sizinle yatmak istediğini öğrenmeniz gerekiyor. Eğer ısrarla yalnız olmaktan kaçınıyorsa o zaman bunu bir doktor, psikolog eşliğinde çözmek lazım. Diğer türlü bazı minik öneriler onun odasında uyumasına yardımcı olabilir. Odasını onun seveceği şekilde tasarlayabilirsiniz. Odasında uykusunu kaçıracak, örneğin aşırı ışık, çok karanlık, işte gürültü vesaire varsa bunların önlemlerini alabilirsiniz. Her gün düzenli saatte o odada uyumasına yardımcı olabilirsiniz. Hafta sonu da dahil olmak üzere. Uyku öncesi güzel ritüeller, örneğin ılık bir banyo, ardından birlikte kitap, masal okumak gibi bunları oluşturabilirsiniz. Odasında olduğu her zaman için, uyuduğu her zaman için minik ödüller, oyun oynamak gibi, parka götürmek gibi onunla paylaşabilirsiniz. Yanınıza geldiği zaman yine yumuşak bir şekilde sevgiyle alıp odasına götürüp uyuyana kadar yanında kalabilirsiniz. Ama eğer tüm bunlar yardımcı olmuyor ve hala odasında uyumamakta ısrar ediyorsa mutlaka bir doktora danışmalısınız derim. Dengede ve mutlu kalın lütfen.